Çok bize kısaca Mısır'la bu anlaşma ne ifade eder? Uluslararası hukuk bakımından e, nedir durum? E, şimdi çünkü siz ifade ettiniz Libya ile Türkiye'nin yaptığı anlaşmanın arasında bir yer burası. Evet. Derseniz hızlıca. E, bir de çok tekniğe girmeden evet, rica edeceğim Seni çok teknik, anlayabileceğimiz vaziyette. Teknik konuşmayı bilmiyorum zaten biz daha böyle. Süper, tamam. E, dört numaralı şey yansııyor. Dört ya? numaralı görseli rica ediyor sayın Üçok arkadaşlarım. Şimdi tabii ki e, gündem. Bu dur değil mi? Şuraya da alabilirsek çünkü oradan gözümüyor evet, arkadaşlar. Evet. Şimdi bütün Türkiye'nin ve evet. Avrupa'nın gündemi olan e, şu Yunanistan'la Mısır'ın arasında yapmış olduğu e, deniz anlaşması. Sanırım da ayağa kalkın hiç orgulanmıyor evet, evet, buradan. Bence. Buyurun. Şurası, şöyle diyeyim. Şu anla, şu bölgede yani Mısır'la. Yunanistan. Şurada gördüğünüz gibi bir Yunanistan yok. Türkiye var aslında. Fakat evet. ne demiş? Buradaki adaları Yunanistan anakara gibi değerlendiriyor. Meis ve Rodos'u mu? Şöyle Girit yapıyor. ve Rodos'u. Girit ve Girit evet. ve Rodos'u. Meis dışarıda. Meis Şimdi, daha Türkiye'ye yakın zaten evet. Şimdi bu bu niye böyle? Yani bu temel sorun nereden kaynaklanıyor? Şimdi birinci yansıyı koyarsanız bunu daha kısa öz anlatabiliriz. Dünyada iki tane görüş var bu denizlerin paylaşımı konusunda. Tamam. Bir tanesi Sevilla doktrini dediğimiz... Birinci Şimdi, görseli rica ediyoruz arkadaşlar. Sevil Üniversitesi'nin. Sevil Üniversitesi tarafından hazırlanan... Bu değil mi? Evet bu. Yani Sevilla doktrini dediğimiz şudur. Yani adaların tıpkı ana karalar gibi kıta sahanlığı, kıta sahanlığı vardır. Dolayısıyla e, Yunanistan bu görüşünü 1982 yılında yürüttü olan... E, Sözleşmeye dayandırmaktadır. Fakat o sözleşmede ana, yanlış bir değerlendirme var. Yani bu adaların kıta sahanlığı olması ada devletleriyle ilgilidir. Oysa ki Yunanistan bir ana karaya sahip olan ve adaları olan bir devlet. Yani bir ada devleti değil. Fakat Yunanistan ısrarla kendisini e, adalarının da kıta sahanlığı olduğunu düşünüyor ve buna ilişkin olarak çizerek bize sadece şu 41 bin kilometre karelik bir alanı yani bu Sevilla doktrini dediğimiz şeyle 41 bin kilometre karelik alanı bize e, Doğu Akdeniz'e yer olarak bırakıyor. Evet. Biz ise biz ise diyoruz ki yani bu sözleşme çok açık. Ana kıra, kıtaların, ana karaların kıta sahanlığı vardır ve bu kıta sahanlığı da işte şeyden itibaren 200 kilometredir ve burada burada kıta sahanlığının olduğu yerlerde adaların sadece karasuları var. Karasuları var. Evet. Bu sularında biz Ege'de 6 mil kilometre sayarız ve dolayısıyla bu adaların 6 kilometre kenarından biz kendi kıta sahanlığımızı çiziyoruz. Tamam. Burada da aramızdaki fark tamam, o kırmızı alan nedir ve mavi Kırmızı alan, alan kırmızı alan Sevilla doktrini yani Yunanistan'ın onların hesabına, hesabına göre. Hesabına göre. Yani adaların adaların kıta sahanlığı vardır tezine göre bize kalan yer. Biz ise yine aynı sözleşmenin yani gerçek olan ve hukuki olarak da yürürlükte olan maddesine göre biz diyoruz ki ana karanın ancak kıta sahanlığı vardır ve bizim alanımızda 200 kilometre mesafeyi çizdiğimiz zaman da budur. Budur. Tamam. Şimdi buradaki çelişki bütün bizim Doğu Akdeniz'deki problemlerin temelini oluşturur. Tamam. Ve Birinci şeye geçelim tekrar lütfen. Birinci görsel. Şimdi Mısır'la Yunanistan evet. anlaşması ne yapıyor evet. burada? Şimdi burada yine aynı tezi birinci devam ettiler. Birinci görseli edelim. rica ediyoruz tekrar. Pardon dördüncü görsel. Birinci bir. Bu birinci. Şey, pardon dördüncü görsel. Dördüncü görsel. Yani teminki evet, sözleşme. Evet evet bir önceki. Bakın burada Mısır'ın karşısında Yunanistan yok. Yani Yunanistan denizden bizim gibi yani biz bakın <laughs> evet. biz şeyle e, i̇ki, iki, küta, iki, biz iki, iki, kara Libya biz iki karamız var ama Mısır'la Yunanistan'ın yok şuradan çizdiğiniz zaman yukarıya dikey bizim Trakya'nın oralara çıkıyor. Bambaşka bir arabe. Dolayısıyla yine burada aynı tezi ileri sürerek dediler ki adalar adalar tıpkı ana karalar gibidir ve bunların e, kıta Adana, sahanlığı vardır. Adalar alınıyor. Evet yani. adalar alıyor ve burada şu arayı da Biraz önce Sayın Hocam tarif etti. Bu arayı da karaymış gibi sayıyor. Hayır. Kara sınırı gibi sayıyor. Epey zorlama değil mi bu? bunu zorlama olduğuna ilişkin hukuk şeylerimiz başak var. Hanım şunu Karar. söyleyelim ben Sayın çok da kabul edecek Bu harita Yunanlılar tarafından gerek Mısır tarafından yayınlanmadı. Biz akıl yürüterek ve de sayın Üçok'un ifade ettiği gibi bu bu tamamiyle bir resmi bir döküman değil. Biz onun içeriğini bilmiyor muyuz? Bilmiyoruz. Olarak? Şu anda ha. bilmiyoruz. Peki. Bir ya resmi ya doküman olsa yani olsa böyle olur ay diyoruz. bu yani. Ben söylemem yani, yani olabileceğini bu, tahmin ha, ediyoruz. Evet. Yani Yunanistan'ın altında imzası olan bir döküman değil. Mısır'ın Şimdi, altında olan bir döküman yani değil. Olsa olsa bu olur diyoruz. Bu, bu olur yani tamam. bu olmaz. Şimdi yine aynı bu kataları, adaları şey yaparak bu sefer Güney Kıbrıs kesimiyle böyle bir anlaşma yapma evet, ikinci çabası. Evet, ayağ. ikinci ayağı. İkinci ayak. Orada evet. da yine iki ada arasında Aa, evet. o zaman yani. Evet, adalarla yapacak. Şimdi biz buna şiddetle itiraz ediyoruz ve niye itiraz ediyoruz? Çünkü diyoruz ki uluslararası mahkemelerin onlarca kararı var bu konuda. Biz bu kararlarla ilgili Buyurun, olarak Buyurun oturun daha bir şey Otur. göstermeyeceksiniz evet. hocam. Bu kararlarla ilgili olarak 5 <laughs> nolu yansıyı koyarsak ne kadar çok karar oldu. Beş nolu görsel Rica ederim. Şimdi sadece Türkiye'de değil tabi bu adalar, kıtalar arasında dünyanın birçok ülkesinde var. Mesela Kuzey Denizi'nde İngiltere ile Fransa arasında var bakın 1977 yılında yapılan bu problem evet. olmuş. Yine Peki. bunu özellikle Kanada ile Fransa arasında var. Yani Fransa bu işin içerisinde olduğu için söylüyorum. Şu İngiltere ile Fransa arasındaki 1977 yılında mahkeme kararı şöyle diyor. Şurası bakın Fransa burası da. İngiltere. Fransa'nın şu adaları var. Evet. Fransa dedi ki benim bunların da kıta sahanlığı vardır. 200 kilometre olması lazım. Bu nedenle de işte benim kıta sahanlığım şurası olacak. Ona göre hesaplıyorum. Ha, ona göre. Fakat e, Uluslararası Adalet Divanı 1977 yılında şöyle bir karar verdi. Dedi ki adaların ancak karasuları kadar kıta sahanlığı vardır. Bu nedenle bunun halinde... karar var yani. Tabii işte tamam. o, bunların hepsi şu gösterdiğim Kuzey Denizi, İngiltere, Libya, Tunus, Libya, Malta, yine işte bu Kanada, evet. Fransa bunların hepsi aynı kararlar. Yani adaların kıta sahanlığı, kıta sahanlığı olmadığı... olmaz, karasuyu suyu vardır. Kara suları kara kadar şey yapılabilir. Dolayısıyla da yani şu anda Yunanistan'ın e, öne sürdüğü bu tezin hukuki olarak ad, işte Uluslararası Adalet Divanı'nda verilmiş kararları bunlardır. Ama baştan çökecek bir tez gibi mi yorumlamak? Yani? Şimdi bunun için böyle uluslararası hukuka aykırı olduğu için kendisine de siyasi destek arıyor sürekli. Hı, o yüzden müttefik arıyor. O yüzden işte Avrupa Birliği'ni harekete geçirmeye çalışıyor, Fransa ile ilişkilerini geliştiriyor. Bir de tabii ki şurada hani yaptırım yaptırım dedik ya bize Türkiye'ye karşı. Bir de bizim Nis Nis sözleşmesi diye bir şey var, 2003 yılında imzalanmış. Yani bunun 17. maddesi özet olarak şunu diyor. Diyor ki Avrupa Birliği ile NATO ülkesi arasında herhangi bir hukuki bir problem çıktığında her ikisi bu sözleşmelerin karşılıklı iyi niyet kurallarına uygun olarak karar verirler. Yani birbirleriyle savaşmazlar. Savaşmazlar evet. Yani bize hani diyoruz ya burada savaş çıkar mı? İşte bilmiyorum. yani bir çatışma çıkar mı? Bu Nice sözleşmesi bunu düşünmüşler. Yani Avrupa Birliği ülkesiyle bir NATO ülkesi aralarında bir problem olduğunda bu anlaşmaların ruhuna uygun davranacaklardır. Yani savaşmayacaklar, birbiriyle birlikte ilişki kuracaklardır diye. Bir bu var. Bir de işte biraz önce yine bahsettik. Hani ceza vermesi için özellikle uluslararası hukuk anlamında hukuki yaptırım için mutlaka Avrupa Birliği'nin e, şey e, toplu oy yani her bütün üyelerin oy birliği çıkması lazım ki e, bunun da çıkamayacağı çünkü hukuk bu kadar hukuki gerekçe varken çıkamayacağı ortada. Orada da 27 28 Ağustos'ta bir şimdi önümüzdeki günlerde evet. bir toplantı var Berlin'de. Orada bir ümidi var anladığımız ama kadarıyla Yunanistan'ın yani. ama ama şöyle söyleyeyim yani bize şöyle hukuki yaptırım dediğim şu. Mesela bizim Oruç Reis gemisinin kaptanını tutuklama. Hı, -hı. Oruç Reis gemisinin kaptanının Veyahut da o gemideki mürettebatın Mallarına el koyma Avrupa'daki Yani hukuki yaptırım almak yani, ya Biz Türkiye'yi ve, kınıyoruz Veya işte biz Türkiye'ye Sayın, evet. Sa Sayın Uçok Bu talebi de yapması için Kendisinin ilan ettiği bir bölge olması gerekir evet. İlan ettiği bir bölge olmadan Üçüncü tarafını Ya da Türkiye'nin Ya da bir e e İsveçli teknisyenin Tutuklanması kararını nasıl alacak Bizim ilan ettiğimiz bölge var ama Yunanistan'ın ilan ettiği bölge yok. Yani şimdi bir bırak. Şu, şu şey efendim, yani or şuradaki işte onun için Mısır e, Yunanistan arasındaki bu anlaşmayı ama, anlatalım istedim. Yani ona ama, dayanarak istiyor ama, ama zaten. O sadece bir yay hattı var. O kadar ilan edilmiş bir münasır ekonomik bölge yok. Yani şöyle e, bunun işte 24 Haziran Ağustos'ta yani önümüzdeki hafta içerisinde bu anlaşmayı Meclis onayladığında aleniyet kazanacak İyi. daha ayrıntılarıyla göreceğiz ama şey şudur can şu da yani yapıldığı varsayla varsayılan değil mi bu hani piyasa duyulundulan anladım duyum, yani duyumları piyasalardan duyulan ama evet. harita yok daha hiçbir dokümanı bu duyulan bilgiler evet. bunlar evet. yani bu, bu, Rodos yani bizim Mesir. bu söz buradaki yapılan anlaşmanın bizim nezdimizde ve uluslararası hukuk nezdinde hiçbir geçerliği yoktur. Dolayısıyla hani bizim işte Yunanistan'la işte efendim müzakere edelim. Ne müzakere edeceğiz yani? Tamam senin bu ya var bu mı mıdır diyeceğiz evet. yani. Veyahut da bizim işte bu münasır ekonomik bölgemizden veyahut da işte kıta sahanlığımızdan biz sana adalara 6 mil değil de 16 mil mi verelim diyeceğiz. O yüzden ben bu tartışma şeyine... Yani Yunanistan'da müzakere edecek bir şey yok mu diyorsun? Yok, katiyen. Doğru. yani Doğru. bizim, bizim evet. Yunanistan'la şöyle bir zekâ Ege'deki adalarla evet. ilgili var ama evet. bu Doğu Akdenizle ilgili Yok. Doğu Akdeniz'deki haklarımızla bizim. ilgili bizim Yunanistan'la bir müzakereden bizakir kastettiğimiz herhalde Ege'deki sorunları Bence öyle mi? Yani bilmiyorum neden ee, kastettiğinizi. Vallahi şunu çok açık bir şekilde eğer bir müsaade ederseniz bunu söylemeye çalışayım. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız çok açık bir şekilde söyledi. Yani bu dedi ki uluslararası bir konferansta tartışılabilir Doğu Akdeniz için. Söylüyorum. Doğu Akdeniz o evet. Doğu Akdeniz için söylüyorum. Tabii ki Ege'de İnsanlar. İkincisi biliyorsunuz Kiriakos Riyakos ısrarla uluslararası Adalet Divanı diyor. Halbuki bir tane de biliyorsunuz uluslararası hakemlik divanı Evet. Var. Yani şimdi iki tanesinden hakem yani buraya gelebilir. Bunları karışık Ama, o kararlar size şey, verdiği kararlar ise... kararlara ben baktım. Şimdi o Keyz'e olarak baktım. Case olarak baktım. Şimdi uluslararası Adalet Divanı'na gidilecek bir olay yok ki ee, Sayın Amiralim de çok açık bir şekilde söylüyor. İlan edilmiş herhangi bir şey yok. Alan yok. Yani alan yok ve tamamiyle tamamiyle bu hukuka aykırı bir durum. Onu ifade ediyor. Şey olacak efendim işte şunu söylüyorum. Şu 24 24 Ağustos veya 25 Ağustos'ta Yunan Meclisi toplandığında bu ilan edilmiş olacak yani. Görsün. Evet. Yani işte ondan sonra Birleşmiş Milletler yani. safahatı başlıyor. Bakın buna çok güzel bir şekilde zannediyorum herkes katılacaktır. Bozkurt Lotus davası ki siz onu ifade etmeye çalıştınız. Yani Nedir Bozkurt o? 1926 yılında Bozkurt gemisi gemimiz bizim batar. 8 denizcimiz ölür. Lotus gemisi İstanbul'a gelir ve İstanbul'da İstanbul'da bizim oradaki mahkeme tutuklar. Ve Fransa ayağa kalkar. Sen kim oluyorsun da uluslararası bir durumda bu bayağı ciddi bir şeydir. Yani önce tahkimname hazırlanır tahkimname gönderilir falan. Bu böyle bir sorun yok. Yani ona bir ilişki, e, ki sayın çok onu söylediği gibi yani bu gemi eğer buraya çarptıysa onun kaptanının tutuklanması vesaire gibi bir takım şeylere kadar getirecek. Yani benzeşme case olarak değil ama bu şekilde düşünmekte yarar var ama dediğim gibi Sayın Amiralim de çok ısrarla ifade ettiği gibi. Müsaade ederseniz eğer bana sıra geldiyse ben bu Hı. Fransa'da Macron'dan bahsetmek Bak, istiyorum. Biraz. Bahsedelim.